Aynen Muhasebe'den herkese merhaba arkadaşlar. 2020 SGS'de çıkan soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sadece SGS olarak düşünmeyin. Muhasebeye dair çözmemi istediğiniz sorular varsa bana mutlaka Instagram'dan ya da YouTube'dan ulaşın. Soruları gönderin arkadaşlar. Ben de çözümünü yapıp sisteme yükleyeyim ve faydasını görün arkadaşlar. Şimdi ben hemen kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Sorumu okuyorum. Soru bana diyor ki bir işletme 2016 yılında satın aldığı kayıtlı değeri 60.000 TL, yararlı ömrü 5 yıl olan makinesine 2019 yılında 20.000 TL değerinde yeni bir parça taktırmış ve söz konusu parça makinenin yararlı ömrünü 2 yıl uzatmıştır. İşletme eşit tutarlı yani normal amortisman yöntemini tercih etmektedir. Peki soruya geliyorum. Ne istiyor benden? Buna göre 2019 yılı sonunda makineye ayrılacak amortisman tutarı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu arkadaşlar şu şıkları hiç okumayacağım. Direkt sorunun üzerinden tek tek adım adım neler yapmış bunları bir görmenizi istiyorum. Şimdi bana diyor ki 2016 yılında bir ne yapmış? Makine almış. Ne kadar almış? 60.000 TL'ye. Hemen almış olduğu makinenin alım kaydını yapmak istiyorum. 2016 yılında 253 tesis, makina ve cihazlar diye bir hesabımız var arkadaşlar. Nasıl bir hesap? Bir duran varlık hesabı. Varlıklar nasıl çalışıyordu? Artışta borcundan çalışıyordu. Hemen 60.000 TL yazıyorum. Peki ben bu parayı nereden çıkardım? Bankadan çıkardım. Hemen bankalara da 60.000 TL yazıyorum. Peki niye banka hocam? Elden versek, kasadan versek olmaz mı? Olmaz. Arkadaşlar şu anda tarihe bakıyorum. 15.09.2024 yani 15 Eylül 2024. Şu anda bile kasadan para çıkışı ve girişi yani tahsil ve tediye her ne olursa olsun 6900 TL'nin üzerine olmaz. 6900 TL'nin üzerindeki bütün işlemler bankadan çıkmak zorunda. Şimdi ben ne yaptım? Makine alım kaydını yaptım. Alım kaydını, YM kaydını hop getireceğim. Defteri kebire aktarımını sağlayacağım. Peki ne kadar almıştım? 60.000 TL ile. Nasıl bir hesaptı? Bir varlık hesaptı. Nasıl bir hesaptı? Bir duran varlık hesabıydı. Nasıl çalışıyordu? İlk kayıtta ve artışta borcundan çalışıyordu. Peki ne zaman almıştım ben bu makineyi? 2016 yılında almıştım. Para nereden çıkmıştı? Bankada çıkmıştı. Peki bankalar nasıl bir hesaptı? Bir varlık hesabıydı. Nasıl bir hesaptı? Bir dönem varlık hesabıydı. Varlık hesapları nasıl çalışıyordu? Artışta borcundan, azalışta da alacağından işlem görüyordu. Peki ben bu işlemi ne zaman yaptım? 2016 yılında. Peki şuraya kadar makine alım kaydını yaptım mı? Evet yaptım. Soruya devam ediyorum. Diyor ki bana yararlı ömrü 5 yıl, Makinesine 2019 yılında bir parça taktırmış. 20.000 TL'ye ömrünü de 2 uzatmış. Şimdi şurayı bir unutuyorum arkadaşlar. 2019 yılına gelene kadar ben eşit tutarlı, yani normal amortisman yöntemine göre her yıl bir amortisman ayırmam gerekiyor mu? Evet. Bana ne diyor? Sen bir varlık aldığında, duran varlık aldığında buna bir amortisman ayır. Gidere dönüştür diyor. Her yıl boyunca diyor. Bu cihazında, demirbaşında, taşıtında her neyse, aldığın varlık neyse bunun mutlaka bir yararlı ömrü, yani bir raf ömrü, yani bir faydalı ömrü var. Bu ömre göre böl diyor. Hemen bakıyorum. Şimdi kullanım ömrü kaç yılmış? Hemen bakıyorum soruda 5 yılmış. 5 yıl yazdım mı? Yazdım. Peki ben bu cihazı ne zaman aldım? 2016 yılında. Hemen 2016 yılımı yazdım mı? Yazdım. Peki bana ne demişti? Amortisman tutarı. Amortisman tutarını biliyor muyum? Bilmiyorum. Kim hesaplayacak? Tabii ki ben hesaplayacağım. Ama bana yöntemini söylüyor. Yöntem neymiş? Eşit tutarlı yöntem. Hemen şuraya yazıyorum eşit tutarlı diye. Peki ne kadar almıştım? 60.000 TL'ye, gördüğünüz gibi 60.000 TL'ye aldım. Hemen ne yapıyorum? Raf ömrümü bir her yıl yazayım arkadaşlar. Birinci yıl dedim. İkinci yıl dedim. Üçüncü yıl dedim. Dördüncü yıl dedim. Beşinci yıl dedim. Yani almış olduğu cihaza demiş ki bu cihaz 5 yıl içinde kendini amorti eder demiş. Hangi yıl almıştı? 2016 yılında. Her yılda benden ne istemişti? Bunlara bir amortisman ayır demişti. Gidere dönüştür demişti. Ne yapıyorum? 5 yıl boyunca aldığım cihazı eşit tutarlarla gidere dönüştürüyorum. Peki oranına geldiğimizde ne kadar almıştım? 60.000 TL'ye. 60'ı kaça böleceğim? 5'e böleceğim. Niye 5'e böleceğim? Bana çünkü raf ömrünü 5 yıl dedi. Hemen bölü 5 diyorum. Toplamda ben her yıl ne yapmam lazım? 12.000 TL amortisman ayırmam lazım. 12.000 TL 2016'da ayırdım mı? Evet. 2017 yılına geldi 12.000 TL ayırdım mı? Evet. 2018'e geldim 12.000 TL ayırdım mı? Evet. 2019'a geldim 12.000 TL ayırdım mı? Evet. 2020'ye geldim 12.000 TL ayırdım mı? Evet. Ama hocam diyorsunuz arkadaşlar, ben bunu bilerek yaptım. Niye bilerek yaptım? Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer ben parça taktırmamış olsaydım normal bir şekilde amortisman ayırdığımda bunlar ne yapacaktı? Tek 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 kendine ne verecekti? Gidere dönüşecekti. Şuradan şöyle alayım. Bu şekilde gidere dönüşecekti. Doğru mu arkadaşlar? Ama ben 2019 yılında ne yapmışım bu işlemi? Bir parça taktırmışım. Tekrar benden amortisman hesaplama istemiş. Şu anda arkadaşlar hemen yukarı çıkıyorum.
2 yıl daha ömrünü uzatmış. Geliyorum aşağıya. 5 yılda tamamlayacak diye bu kendini. Şu iki tanesini siliyorum. Bunları amortisman ayırmadım. Neden? Çünkü ben 2019 yılında zaten bir parça taktırdığım için bu cihazın değerini yükselttim. Normal şartlarda 24.000 TL amortismanda bekleyen bir rakamım varken, yani cihazın kayıtlı değerinde bekleyen bir rakamım varken ben bir parça taktırarak cihazın bedelini arttırdım. Normalde 5 yıldı. Hemen ne yapıyorum? 2 yıl daha arttıysa 5. yıl dedim, 6. yıl dedim ve 7. yıl dedim. Toplamda 7 yıla ne yaptım? Cihazın bedelini uzattım. 5 yılda gördüğünüz gibi hemen ne yapıyorum? 2021 dedim. 2022. Yani toplamda ben 2022'ye kadar amortisman ayırmak zorundayım. Kayıtlı değerinde şu ana kadar 24.000 TL var mıydı? Vardı. Buraya kadar bir bekliyorum arkadaşlar. Şu 3 yıl boyunca ben amortisman ayırdım ya. İşte bu 3 yıl boyunca ayırmış olduğum amortismana bir defteri kebirde ve YM'de kaydında bir görmenizi istiyorum. Şimdi geldim 2016 yılı amortisman kaydı. Peki ben bunu nerede giderleştireceğim? 770'e mi atacağım? Tabii ki hayır. Çünkü bu bir demirbaş değil. Ne yapacağım? 730 genel üretim giderleri diye bir hesabım var. Bir maliyet hesabı arkadaşlar. Makine olduğu için buraya atacağım. Ne kadar yazacağım? 2016 yılında 12.000 TL olduğu için 12.000 TL yazacağım. Peki geldim. Karşılığında ne yazacağım? Karşılığında da amortisman ayırdığım için 257 birikmiş amortismanlar diyorum. Kenara da hemen eksi işareti koyuyorum. Neden? Çünkü bu bir gider hesabı mı? Tabii ki hayır. Bu bir düzenleyici hesap arkadaşlar. Düzenleyici hesapların kenarında eksi işareti görüyor. Peki ne yapacağım? Alacaklandıracağım. Niye alacaklandırdım? Çünkü düzenleyici hesap. Çünkü pasif, aktif karakterli pasifler gibi hareket ediyor. Aktif düzenleyici bir hesap. Hemen şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar aktif tarafta ama kenarında eksi işareti olduğu için pasifler gibi hareket ettiği için ben de ne yaptım? Hesabımı alacaklandırdım. Şimdi bu yapmış olduğum işlemi hemen geliyorum. Defteri kebir yani büyük defterimde göstermek istiyorum. 12.000 TL ne yaptım? Borçlandırdım genel üretim giderlerimi. Hangi yıl yaptım ben bu işlemi? 2016 yılında. Peki geldim. Birikmiş amortismanlar hesabıma. 12.000 TL alacaklandırıyorum. Neden? Çünkü bir düzenleyici hesap olduğu için. Düzenleyici hesaplar ne yapıyordu arkadaşlar? Tam tersi hareket ediyordu. Bu bir aktif düzenleyici olduğu için ne yaptım? Pasifler gibi hareket ettirdim ve alacağından kaydımı gerçekleştirdim. Şimdi geldim 2000, şu YM kaydımı şuraya kopyalayayım. 17'deki ayırmış olduğum amortisman kaydına. 2017 yılı dedim. Amortisman kaydı dedim.
Yine aynı şekilde gidere dönüştüreceğim. Geldim buradan 730'u ne yaptım arkadaşlar? Borçlandırdım. 12.000 TL yazdım. Şurayı da alayım da görün ki kafanız karışmasın. Karşılığında da 257 birikmiş amortismanlarımı alacaklandıracağım. Ne kadar? 12.000 TL. Hemen geldim. TM'de gösteriyorum. 2017 yılında yaptım ben bu işleri. Ne kadardı? 12.000 TL'ydi. Yine aynı şekilde birikmiş amortismanlarıma da 12.000 TL yazdım. Hangi yıl yaptım ben bu işlemi? 2017 yılında yaptım. Şimdi geldim. Hangi yıl kaldı? 2018. 2018'i yapıyorum. 2018 yılı amortisman kaydı dedim. Yine genel yönetim giderlerimi borçlandırıyorum. Ne kadar? 12.000 TL. Karşılığında yine aynı şekilde 257 birikmiş amortismanları ne yapıyorum? Alacaklandırıyorum 12.000 TL olarak. Yukarı çıkıyorum. 2018 dedim. 12.000 TL gidere dönüştü. Karşılığında ne yapıyorum? 12.000 TL 2018'de birikmiş amortismanları alacaklandırıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tamam mı? Tamam. Ne yaptım? 3 yıl boyunca amortisman ayırdım ve 3 yıl boyunca ayırmış olduğum amortismanların hem YM kaydını hem de defteri kebir kaydını yaptım. Şimdi arkadaşlar burada soruyu çok dağıtmamak adına o şekilde de soru çözümü yapacağım ama buradaki 730'a biriken bu giderleri ne yapacağım ben? Yansıtmayla, yani 731 ile gelir tablosu hesaplarının giderlerini aktaracağım. Buradaki 257 birikmiş amortismanları ne yapacağım? Burada görmüş olduğunuz 253 demirbaşlar vardı ya arkadaşlar. Almış olduğum bir bedel vardı. 60.000 TL'ye almıştım. Her yıl boyunca ne yapacağım? 12.000 TL olarak buraya aktaracağım. 12.000 TL yazdım mı? 12.000 TL yazdım. 12.000 TL yazdım. Gördüğünüz gibi 3 yıl boyunca amortisman ayırdım mı? Ayırdım. Şuranın toplamı ne kadar arkadaşlar? Gösteriyorum. 36.000 TL. Buranın toplamı ne kadar? Buranın toplamı da 60.000 TL. Şimdi gördüğünüz gibi hali hazırda ben ne kadar daha amortisman ayırmam gerekiyor? 24.000 TL daha amortisman ayırmam gerekiyor. Şu yapmış olduğum işlemi tescilledim mi arkadaşlar? Evet, tescilledim. Bana ne demişti? Daha senin 24.000 TL daha amortisman ayırman gerekiyor demişti. Peki ben bu işleme direkt dalamıyorum. Niye dalamıyorum? Çünkü bana diyor ki 2019 yılında sen bir işlem yaptın. Bu cihazın hem raf ömrünü arttırdın hem de performansını arttırmak için 20.000 TL daha para harcadın diyor. Peki bunu ne yapacağım?
Ne yapmıştım? 2 yıl daha arttığı için 6. yıl dedim ve 7. yıl dedim. Peki buraya ne yapıyorum? 24.000 TL değil arkadaşlar. 20.000 TL daha harcamıştım. 20.000 TL yazıyorum. Ne oldu benim şu anda cihazımın bedeli? 44.000 TL. Yine burada bırakıyorum. Hemen cihazıma harcamış olduğum paranın bir YM kaydını yapayım. Onu bir görmenizi istiyorum. Şurada 2019 dedim. Cihaz, ek, parça, takılma kaydı dedim. Ne kadar yapmıştım ben bu işlemi? 20.000 TL yapmıştım. Şimdi burada can alıcı nokta. Ben buraya 730 genel üretim giderlerini mi yazacağım? Tabii ki hayır arkadaşlar. Çünkü ben parçamı arttırdığı için, değerini arttırdığım için direkt 253 tesis, makina ve cihazlar hesabını kullanacağım 20.000 TL. Karşılığında ne yazıyorum? Yine aynı şekilde bankalar yazdım. Çek de verebilirsiniz arkadaşlar. Senet de verebilirsiniz ama kasa olmaz. 20.000 TL ne yaptım? Alacaklandırdım. Bu yapmış olduğum işlemi hemen yukarı gidiyorum. T'de göstermeye. 2019 yılında şuraya ben yılımı yazıyorum. 2019 yılında cihazıma bir parça taktırdım. 20.000 TL ne oldu burası? Arttı mı arkadaşlar? Evet arttı. Şu andaki bedeli ne oldu benim taşıtımın? 60.000 artı 20.000 dediğimde 80.000 oldu. Peki ben 3 yıl boyunca amortisman ayırmıştım. 36.000 TL. Şu anki değeri ne kadar oldu? 44.000 TL. Hemen şu banka kaydımı da yapayım. Onu da görün. Ondan sonra amortisman hesabına geçeceğim. Ben bu işlemi 2019 yılında yaptım. Arkadaşlar yapmış olduğum işlemi tescilledim mi? Gördüğünüz gibi. Evet, 44.000 TL. Şu anki cihazın değeri 44.000 TL gördüğünüz gibi. Buraya yazmayayım, hatta şuraya yazayım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar. Çünkü borç kalanı verecek, alacak kalanı değil. 60.000 TL ya almıştım, 20.000 TL cihaz taktırdım. Toplamda 80.000 TL. Amortisman ayırdım nokta 12.000 artı 12.000 artı 12.000. Toplamda gördüğünüz gibi 36.000 TL'ydi. Hemen şuraya geldim. Ne kalanı verdi bana? Borç kalanı verdi. Toplamda 44.000 TL dedi ki şu anda senin kayıtlı değerinin cihazının bedeli dedi. Ama bana dedi ki her yılda bunun için amortisman ayırmaya devam et dedi. Doğru mu? Şimdi geldim. 2 yıl önceden vardı benim. Ben bu parçayı taktırmasam da. 2 yıl ömrünü uzattı. Toplamda ne oldu arkadaşlar? 1 buradan. 2 öncesinden vardı. Sonra 2 yıl daha uzattı. 3. Toplamda 4 yıl daha benim bu cihazımın ömrü uzadı mı? Evet uzadı. Ne yapıyorum? 44.000 TL benim bu cihazımın bedeliydi. Bölü diyorum 4. Niye 4? Çünkü cihazımın amortisman bedelini her yıl arttırdım ben arkadaşlar parça taktırarak. Yani ben 2019 yılında 11.000 TL amortisman ayırmam gerekiyormuş. 2020 yılı geldiğinde yine aynı şekilde 11.000 milyon. 2021 yılı geldiğinde yine aynı şekilde 11.000 milyon.
2022 yılı geldiğinde de yine aynı şekilde 11 milyon amortisman ayıracağım ben. Gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? Cihazın bedeli kendini amorti etti. Şimdi buraya kadar tamam mı? Tamam. Hemen şu 2019'daki bir kaydı göstereyim ben size. Amortisman kaydını. 2019 yılı amortisman kaydı dedim. Ne kadar ayırmıştım? Yine burada 730 genel üretim giderlerini tercih edeceğim. Neden? Çünkü bir gider hesabı olduğu için 12.000 TL yazdım. Pardon, 11.000 TL yazdım. Karşılığına ne yazacağım? 257 birikmiş amortismanlar yazacağım. Neden? Çünkü bana amortisman ayır demişti. 11.000 TL'de amortismanını ayırdım. Şimdi soru benden bunu istiyordu. Hemen şıklara bakıyorum. Şıklar ne diyor? B şıkkında gördüğünüz gibi 11.000 TL amortisman ayırdığımı gösteriyor. Şimdi buraya kadar bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Birazcık daha bir şeyler göstermek istiyorum. Her yıl ayırdığımı bir görün. YM kaydını yapmayacağım ama defteri kebirde göstereceğim. 2019'da 11.000 TL ayırdım mı? Evet. Karşılığında ne yapmıştım? Birikmiş amortismanları ne yaptım? Alacaklandırdım. 11.000 TL. 2019 yazdım şuraya. Peki 2021'de ayıracağım mı? Evet. 2021'de? Evet. 2022'de? Evet. Ne kadar ayıracağım? Her yıl 11.000 TL amortisman ayıracağım. YM kayıtlarını yapmadım. Dediğim gibi defteri kebirde gösteriyorum şu anda. 11.000 TL olarak ayırdım. Yine aynı şekilde karşılığında da ne yapacağım? 11.000 TL olarak amortisman ayırmış olacağım. Hemen şuraya da yıllarımı yazayım. 2021, 2022. Hemen toplamlarına bir bakalım isterseniz. Şu toplamlarına görün arkadaşlar. 80.000 TL. Şuranın toplamını gösteriyorum şimdi de. Gördüğünüz gibi 80.000 TL. Yani benim cihazımın bedeli 80.000 TL'ydi. Bana dedi ki sen bu cihazı kullanacaksın. Bu cihaz eskiyecek. Önce 5 yılda, sonra parça taktırdım 2 yıl daha, 7 yılda sen bu cihazını gidere dönüştür dedi. Şimdi yine söylüyorum. Bu 730 genel üretim giderleri dönem sonunda yansıtma hesapları aracılığıyla, yani 731 hesabıyla önce gelir tablosuna, daha sonra da ne olacak? Bilanço hesaplarına, yani gelir tablosu hesaplarına kapatılarak bilanço hesaplarına aktarılacak arkadaşlar. Ama 257 birikmiş amortismanları ne yapıyorum ben arkadaşlar? Burada yine aynı şekilde yukarı yazmıştım ya her yıl. Yine aynı şekilde her yıl boyunca amortismanlarımı yineleyeceğim. 11.000 TL dedim.
11.000 TL dedim. Yukarıdan aşağı şuradan 11.000 TL diye aşağı doğru çekeyim. 2019'du, 2020 idi, 2021'di, 2022 idi, 2023'tü. Pardon. Şuranın da toplamını göstereceğim size. Şurada arkadaşlar şöyle yapalım. Şurayı 36.000 olarak alayım. Çünkü sistemi hiç bozmayayım. Şurada göstereyim. Şuranın şu 3 yıllık toplamda 36.000 diye daha sonrasında 11.000 olarak ayırmıştık. Hemen yukarıda orayı 36.000 olarak göstereyim. 3 yıllık boyunca. Yani 2016'dan 2019'a kadar 36.000 lira. Sonra 11.000 TL 2019'da, 11.000 TL 2020'de, 11.000 TL ne olacak? 2021 yılında amortisman ayırmam gerekecek. Bir de 2022 vardı. Gördüğünüz gibi şurayı göstereyim. Toplamda amortisman ayırdım ve hesabı kapattım. Yani devlet bana ne demişti? Sana bir hak veriyorum. Almış olduğun bütün o duran varlıklarda demirbaş olabilir, taşıt olabilir, makine tesis olabilir. Bunları her yıl amortisman ayır ve gidere dönüştür. Çünkü senin bu cihazın, almış olduğun cihazın ilk günkü performansına kalmayacak, yıpranacak, eskiyecek. O yüzden sana ben böyle bir hak veriyorum. Amortisman ayır demişti. Daha sonra da biz ne yaptık arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu anda amortisman ayırdık her yıl boyunca ve ayırmış olduğumuz amortismanlar cihazın bedelini ne yaptı? Sıfırlamış oldu. 60.000 TL'ydi. Şurası 80.000 TL toplamda. 60.000 artı 80.000 TL. Ben ne yapıyorum? Cihazın bedelinden amortisman tutarını düştüğümde gördüğünüz gibi şu anda kayıtlı değeri cihazın ne oldu? Sıfır oldu. Şurası yine söylüyorum arkadaşlar, şu 36.000 lira 2016, 2017 ve 2018'i kapsıyor. Şuraya da yazayım isterseniz. 2016, 2017 ve 2018 yılları içerisinde ayırmış olduğum amortismanın tutarı. Sonra her yıl tek tek ne yaptım? Amortismanları buraya ekledim. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı ve verimli olmuştur. Bu soruyla alakalı sormak istediğiniz sorular olursa bana ulaşın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın, dostça kalın. Her şeyden önemlisi sevgiyle kalın arkadaşlar. Sevgi olursa her şey çözülür.